Bizim elimizde Fatih Bey bir şey kalmamış. 22 tane liman var. 22'si de bize ait değil. Bankaların durumu belli. Tarım ve hayvancılık ölmüş. Bundan 10 sene önce 45 milyon hayvan vardı. Büyük ve küçük baş hayvan. Şu anda 5 milyon var. Topraklar boş. Kimse üretmiyor. Biz şunu ısrarla söylüyorum. Bütün partilere söylüyorum. Her yerde de söylüyorum. Kimle konuşursam söyleyeyim. İki lafı bizim insanlarımızın kafasına yerleştireceğiz. Bir, istihdam. İki, üretim. Türkiye artık üretmiyor.
Evet.
Ama buna karşılık hudutlarımıza bakıyoruz. İçeri giren 2 milyar dolarlık kaçak et, 2,5 milyar dolarlık çeşitli hububat bizim topraklarımıza giriyor ve kaçak olarak satılıyor.
Kaçak olarak giriyor.
Bir de para yok kimsede. Ekilmeyen araziye para veriyor devlet. Teşvik diye veya destek diye. Gübreye bakıyorsunuz bizde değil. Tohuma bakıyorsunuz bizde değil. Mazot yanına yanaşılmıyor. Yanaşılmıyor. Ve kimse üretmiyor. Herkes işsiz.